Ege ile Baba'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Şöyle Allah. Oh. Yarım canım gitti. Ya oyun bizi nerede doğurdu ya? Nasıl ineceğim buradan? Şuraya. Buradan da buraya. Yarım canımız gitti. Hayattayız en azından arkadaşlar. Kıralım ağacımızı. Aa, yün, yün, yün. Çok önemli yatak yapmak için. Gel bakalım sen öleceksin. Aa, bir tane daha var. Şunu öldük. Heh, yün ver. Diğeri nerede, kaçma. Gel. Üf, kaçtı. İlk önce bizim odun ve odun bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden böyle ağaç keselim. Şöyle. Sonra da ev yapacağım kendime. Tamam, yeter herhalde ya. Çalışma masası. Şunu al. 12 tane yaptık. Bir tane kapı kilitleyici. Gel. Tamam. Aa, tamam. Bir tane çalışma masası. Birkaç tane de çubuk. Arkadaşlar oldu. Şimdi çalışma masamızdan bir tane kılıç yapalım. Yo, balta, balta. Balta yapalım ilk önce. Bir tane balta. Bir tane de kılıç. Başka ihtiyacım olan anlamadım. Çapa ne alaka? Çapa ne işe yarıyor? Aa, anladım. Evimizin etrafını güzelleştirmek için köy falan.
Aha. Yünür. Aha, yatak yapabiliyor. Çalışma masası nerede? Ya bir dakika, ha, onda. Yo, bir tane daha yün lazım. Heh. Şimdi sandığa koyalım. Sen git sandığa, sen de, sen de, sen de. Çünkü ev yapmak için toprak kazmamız gerekiyor arkadaşlar. İlkten öyle efsane bir ev yapamam çünkü gece yaklaşıyor oyunda. Arkadaşlar eğer bu videoya çok like gelirse yeni serisi de gelir. Arkadaşlar bir de çadırda bir gün kaldım videosu istiyorsanız abone de olmanız gerekiyor. Yoksa olmaz. Bu kadar yeter herhalde ya. Küçük bir tane kulübe yaparız. Ama kapı da lazım bize ya. Minik kulübe yaparız da kapı da lazım. Tamam, bu kadar yeter. Birazcık daha toprak kazmam gerekiyor. Bir de odun bulmam gerekiyor benim. Kapı için.
Tam bu kadar toprak yeter. Bir de odun kazalım. Şuraya bir tane çalışma masası. Kapı. Kapı yeri nerede? Bu kapı. Tamam yaparız. Yap, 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 yap. Yap. Ah, kapı. 3 tane kapı ne alaka? 3 tane kapıyı niye aldık ya? Biraz daha odun kazalım. Yanlışlıkla çünkü 3 tane şey aldık. Bütün odunu ona harcadık. Kapı. Bir de merdiven falan yapalım ya. Üst katı olsun evimizin. Ay çalışma masası evin içindeydi. Benim kafa gitti ya. Heh, geldik. Sandık olabilir. Yok ya. Al sandık. Bir tane. Merdiven ne istiyor? He. Al. Al. Ha, 3 tane merdiven aldık. O zaman evimiz bir katlı ya da 3 katlı olacak. Aa, şu an gece yaklaşmış. Üstümü kapatıyorum ben. Üstümü kapatıyorum ben.
Ana öleceğiz biz. Öleceğiz biz, toprak yetmiyor. Vallahi toprak yetmiyor. Biz yandık. Kılıç. Kılıç vardı sandıkta. Kılıç nerede? Kılıcı bir yere attık yanlışlıkla. Bir yere ışınladım kılıcı ben. Yandık. Aha orada. Arkadaşlar oyun çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Üf, yatakta yapamadık ki ya. O da İskeletor bana mı bakıyor? Yok, ağaçmış. Bir an İskeletor bana bakıyor sandım arkadaşlar. Ne zaman gündüz olacak? En azından canavar da gelmiyor. Üf. Aha 5 tane odunum vardı. Arkadaşlar bir dakika, yaratıcılık modunu açmam gerekiyor. Çünkü uçmam gerek o kadar şey olması için. Hayatta kalma, yaratıcılık. Başarıların kapatılması. Kapatılsın mı? Mecbur devam et diyeceğiz. Aha uç. Mecbur uçmamız gerekiyordu. Kapatacağım zaten yaratıcılığı.
Oo. Şuraya yününü de mi koysam mecburen? Aa yok daha. Aa, yaratıcılık modunda olduğumuz için bitmiyor değil mi? Koyak o zaman. Heh. Tamam, yaratıcılık modunu kapat. Hayatta kal. Şu anda bendeyiz. Aa, kapımızı da koyduk. Dur, kapı kilidi. Kaç tane var? Bir. Bir tane ise kötü kapı kilidi. Bir tane ise kötü. İki tane olması gerekiyor. Bir tane daha yaparız. Of, ne zaman gündüz olacak? Sohbet açmak için dokunun. O sohbeti ya, hiç kimseyle sohbet etmek istemiyorum ben. He he he, geldim ha. Çıkış. İstemiyorum sohbet falan. Aa yok, istiyorum istiyorum. Abone ol yazdım. Gündüz olacağı yok. Ne zaman gündüz olacak? Ne oluyor? Bismillah, bismillah, bismillah. Öldük. Öldük. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.